Oğlum Emirkan bir şey değil mi? Geçen bir şey fark ettim.
Ne fark ettin lan?
Kan benim sesim Optimus Prime'a benziyor biliyor musun? Vallahi bak.
Yap bakayım.
Bak şimdi. Ben Optimus Prime. Sol tarafta şey oldu.
<laughs> Başlat videoyu başlat.
<laughs> Sor. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Pond.
<laughs> Kanka ne pont?
Emirkan bu neydi lan?
Yine geçen yapmıştık.
Emirkan gölet ve bataklık falan yapsak. Kan şimdi bunu yeri yine çimen yapacak.
Bu sefer yap bakayım hemen.
Tamam klasik bende. Kan sen de kenara bir şeyler dene. Gölet mölet. Şey yap.
Hani yer çimen olmalı.
Tamam dur yapayım ya. Ne sinirleniyor reis?
Hemen yapıyorsun. Bak
<laughs> Dur dur buraya dokunma. Ya da dokun. Dokun dokun. Büyütelim.
kanka böyle kocaman bir gölet yapak ya.
Evet. Büyük yapalım. Çünkü daha demin geçen yaptığım küçücüktü. Küçükten üçüncü olan adam büyükten neler olmaz değil mi Yağmur?
Evet. Aynen reis.
<laughs>
Bugün birinciliğimiz var ya. Geçenki videoda üçüncü olduk değil mi?
Var var banko. Banko. Banko var banko. Sen relax ol. Kanka ama biraz şey böyle gölet havası vermemiz lazım. Bizim kenarlar bir iğrenç oldu şu an.
Kenarları kum yap kanka.
Harbi mi?
Daha güzel olur. Aynen kum yap böyle kenarlarına. Yerleri değil bak tüm değil. Şöyle sanki yerleri şey yap kenar. Önce suyu koyak ya.
Dur bir dakika şurayı bir ayarlayalım.
Tamam bu kadar iyi kanka.
Hayır kenarlarını bir ayarlıyor. Kanka her yere koy. Dümdüz olsun burası mümkünse. Şimdi kenarları her yerime diyorsun şuralara.
Kanka şöyle bak şimdi kum al.
Tamam. Bir göster bakayım bana da ona göre.
Kumu aldın mı? Şöyle koy kanka her yere.
Ha, en dibine mi sadece?
Aynen şöyle.
Tamam.
Bazen iki blok falan yaparsın böyle.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Güzel olur.
Sıkıntı yok şöyle.
Allah.
Evet arkadaşlar evde birinci günüm ve konuşmam böyle. Evet arkadaşlar evde 50.
Evet, evet.
günüm. Allah ıslah etsin böyle koronayı. Bezdim <laughs> artık vallahi bezdim ya. Bu arada harbiden 50 gündür aralıksız evdeyim Emirkan. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun kanka?
Harbi mi? Ben de bir 30 gündür falan.
Vallahi yemin ederim.
Rahat evdeyim.
Aralıksız ya. Bir şey pazartesi ineceğim ama aşağı.
Psikolojim darmaduman.
Şimdiden söyleyeyim bekçi mekçi yakalarsa valla ağız burun gireceğim <laughs> artık.
Pazartesi ben de eve gideceğim ya.
Bana dokunmayın birader.
Pazartesi ben de evime dönmeyi düşünüyorum artık. Annemi babamı özledim.
Kanka artık yani
Yeter yani.
harbiden biz de bezdik. Arkadaşlar evde durun ama.
Tamam şimdi göl şeyi yapalım.
Evet.
Evet siz evde durun. Çiçek mi çek böcek.
Biz evdeyiz ki oğlum. Sen arabayla gidip geleceğim bu arada.
Aynen.
Yani kanka bura güzel oldu bu arada.
<clears throat>
Emirkan dışarı ben basayım kanka <laughs> kemik tozunu. Klasik bizim biliyorsun.
Bas kanka.
Tamam kanka geldim. Şimdi şöyle basayım. Bizim evde şey arkadaşlar bu arada sahur vaktine yakın, yani bizim ev için sahur vaktine yakın bir vakitte video çektiğim için baskın yedim. Yağmur sen kaçta sahur yapayım?
İyi öyle. Ben mi? Ben <laughs> kaçta sahur yapıyorum da oğlum. Ben şeyim kanka.
Kaçta sahur?
Akşam 9'da yapıyorum sahurumu.
Hayır oğlum öyle değil. Ben 4'te yapmayayım yani. Ben 12'de falan yapayım. 12, 1. 1.30 duruma göre.
Ha,
Öyle diyeyim yani. Siz de kaçta yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de yazın bu arada. Merak ettim. Ordu'da saat 4.30. Sahur vakti 4 mü 4.30 mu ne? Ben mesela 12-1 gibi yapıp yatıyorum.
çok bir şey olmuş ama ya. Eskiden 2'de falandı ya.
Evet.
Gecikiyor ya.
Oğlum bu yeni Ramazan'da gelen güncellemeyi gördüm.
Çok saçma geldi bana eklediğim. <laughs> Yeni update'lerle.
<laughs> Kanka oldu bu arada ama hiç ağaç yok, bir şey yok Emirkan. Böyle olur mu?
Ağaç yap kanka.
Bir de niye bu kadar şey var?
Ağaç yap.
Bu ne böyle? Dur şurası çok olmuş Emirkan. Bu ne böyle? Burayı sulandır.
Yap kanka. Sulandırdım. Tamam.
Tamam. Bir de şuraları şöyle biraz daha azaltalım.
Köprü falan yapmayı düşünüyorum. Düşünüyorum ama sadece şu an düşünme aşaması.
Tamam. Sadece düş. Aslında yap yap Emirkan yap. Şuradan şuraya yap bak. Şuradan dümdüz şuraya gitsin. Yap, ben de ağaç yapacağım şimdi buralara. Orman ağacı fidanı.
İşte alalım.
Orman ağacı yapalım ya biz. Yakışır buraya. Hop basıyoruz orman ağacını kardeşim.
Yakışır karşıma.
Fenalıksın bak. Ağaç konusunda hiç yalan <laughs> söylemem. <laughs> Bu arada Build Battle çok seviniz arkadaşlar. Siz like attıkça biz de çekik yani. Bayağı izlenme ortalaması falan da yüksek. Ama izlenme ortalamasına göre like'lar az. Like atmayı unutmayın mümkünse. Çok teşekkürler şimdiden. Şimdi ben avraya da koyayım Emir. Koydum. Senin durum nedir?
Ne oluyor? Pinklendim ben.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam ki. Devam ki. Hiç çaktırma, ben de karşıya bak yardım hemen. Hemen şöyle.
Aa adamsın.
Kanka pink değil. Şu şeylerin dibine koyulmuyor. Ot, yosun var ya, yosun mu ot mu neyse.
Saçma bu.
Evet onun dibine koyulmuyor, haberin olsun. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi ne yapacaksın?
Üstlerine yapamıyorum.
Sen ne yaparsın ya?
Ben yapamıyorum. Sen yap kanka.
Ben artık de yapamayayım.
Ben de olmadı.
Şu an hakkım bitti kanka benim.
Aa.
Aa, o ne öyle?
Aa nasıl olabilir böyle bir şey?
Kanka bunu nasıl yapacağız Emirkan?
Hiçbir fikrim yok. Hemen yaratıcılığını konuşturuyorsun. Hemen ben de çünkü yok.
Evet, ayva yedik kanka.
Dur şöyle taştan ne oldu, kaç saniyemiz var?
Ya bana kaldıysak iş bitti zaten.
Aa hiçbirine koyulmuyor.
Hiçbirine görünmüyor.
Nice. Tamam böyle kalsın ya.
Neyse güzel oldu.
Güzel güzel.
Güzel oldu. Evet, bu ne biliyor musun işte?
Şuraya da koyalım.
Buna şey deniyor halk arasında. Kendini tatmin etme. Aslında şu an iğrenç yani. Hiçbir köprüye benzer bir şey yok.
Aynen aynen. Hiç köprüye benzemiyor.
Yani buradan yürürken şuraya lak diye düşebiliyorsun, anladım.
Çünkü ben yaptım.
<laughs> Çok kötü.
Şey bu zaten gölet ya.
Emirkan dur.
Bir...
Emirkan dur burada. Dur burada. F2. Bir SS alayım. Heh, şöyle bir tane daha alayım. Tabii videonun dışında thumbnail'e lazım oluyor. Abi sen ne yaptın?
Bu ne? Su yerine niye cam koymuş?
Kanka, o daha böyle hoş göstermek istemiş.
Piknik yeri de yapmış bak.
Ben okey verdim açıkçası. O kadar ben.
Ben de okey.
Oo!
Birincimiz belli oldu.
Kanka buna bak, harbiden bunun hakkını yeme.
Ne yapmış ya?
Buna bas epi ya. Bas moru, bas moru bas. Çok iyi yapmış. Bir onlarınkine bak.
Abi <laughs>
Bak herifler oradan buraya gelince bize poop bastılar hep. Bak hepsi poop basıyor şu an. Ben göreyim burada. Oğlum hiç yakışayım ya. Oo Emirkan bunlar ne abi ya?
haksızlık ama ya.
Bu okey ama ya.
Bizim zamanımız yoktu. Bu adamlara 15 dakika vermiş. <laughs> Bizden önce başlamış bunlar. Haksızlık ya. Oha oyunum kastı.
Kanka biz pondu mondu aradık yine.
Oha FPS'im niye düştü benim?
Ya olsun.
İşte demek bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun artık yani kasmalar
Olsun. Minecraft abi bu. Yani tek kasan oyun, anladın mı? Kare olup da bütün bilgisayarlarda kasan tek oyun.
Harbiden.
<laughs> Vallahi bak.
<laughs> Adam RTX on off yapıyor, kasıyor ya.
Kanka okey. <laughs> Aynen vallahi. Kanka.
Aha yatmış. Kanka bir ikinciliğimiz, üçüncülüğümüz, dördüncülüğümüz var.
Oo. Buna efkarlandım.
Biz birinci olamayacağız hiçbir zaman.
Kanka ikinci, üçüncü falan da olamayız bu oyun.
Adam sevgilisine ayrılmış.
Ben içerlemiş ya. Okey verdim.
Olsun.
Bu ne?
<laughs> Köprü niye yamuk?
Bu bizim 4 yolu yapmış. <laughs>
<laughs> Köprü dört yol köprü mü olur oğlum?
Ortaya bir çotanak kaysa tam bizim şey bu. Caddede var ya bir tane.
Harbiden harbiden. Sizin caddenin önü aynı.
<laughs> Ulan ya Allah.
Üç tane şey koymuş Nilüfer. Yeter. Birinci oldu.
Oo bu ama.
Kaçıncı olduk?
9. 9 takımdan 9.'yuz arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. <laughs> Ne yapıyorlar bunlar ya? Ne güzel yapmışlar lan. İlk birinci harbi hak etti yani.
Kanka bence ne biliyor musun? Biz yetenek düşman olduğumuz için bence bu seriyi salmalıyız.
Ama şey çok iyiydi ya.
Evet.
6 kişi giriyorduk ya bir ara. Hepimiz birinci, ikinci, üçüncü.
<laughs>
<laughs> Bunu videoda açıklıyorum artık arkadaşlar.
Evet. Biz 10 kişi falan girdik.
Bir ara 5-6 kişi giriyorduk. Hatta 10 kişi. Hepimiz birbirimize legend basıp diğerlerine okey basıp geçiyorduk. Ondan sonra hepimiz ilk 3'ü ilk 5'i alıyorduk yani banko.
Evet. Aynen biz kendi aramızda birinciliği yarıştırıyorduk ya.
<laughs> Aynen. Kanka şimdi Iron Man mi?
Bakalım Cave Iron Man. Iron Man. Abi bana o şeyi vermiyorlar ki ya.
Emirkan. Emirkan yapacağız.
Bunu sen yap. Şimdi onun altında böyle kıvılcım falan yapılıyor ya. Ondan yapalım uçan bir tane.
Tamam. Kırmızı, turuncu. Bir de değil mi? Öyle hatırlıyorum. Suratı turuncuydu.
Hı hı.
Kan şimdi ben...
Kırmızı turuncu karışık.
Tamam dur şimdi kan bekle. Yükseğe yapacağım. Böyle uçuyormuş havası. Anladın mı böyle o kadar.
Sarı dolar.
Kanka şimdi bunu nasıl yapacağız Emirkan? Bunu var ya çok fena yapanlar olacak ya Emirkan. Vallahi güzel bir şey yapmamız lazım.
Evet. Üç boyutlu mu yapacağız biz?
Kanka bilmiyorum ki. 3 yapalım mı? Yetişebilir miyiz? Tek bacağa ben gideyim. Tek bacağa sen git o zaman. Ne diyorsun?
Tamam kanka ne yaptın?
O kadar geniş olmasın o bacağı. Dur şimdi şuradan şey yapmaya çalışayım.
Bu ne kanka?
Ayarlamaya çalışayım ayağını.
Ben hiçbir şey anlamadım ya. Kafasını yapsak sadece olmaz mı?
Kanka dur dur.
İki de.
Yok kanka. Onu sen yere yap. Yapabilir misin? Aklında var mı? Oğlum birleştirme. Bacaklar <laughs> niye birleşti?
<laughs> Ya sonuncuyuz abi.
<laughs>
Sal bence ya.
Kanka yok yok yapacağız. Yapacağız kanka. Az güven oğlum.
Bir on
Arkadaşlar bak şimdiden tam şu anda durdurun videoyu, yazın bakayım kaçıncı olacak.
piksel.
Ben ilk 3 diyorum. Şu an açıkçası bir özgüvenim var.
Evet. Tamam. Keşke yan ekranım çalışsaydı. Bakardım yan ekranım bozulduğu için yapamıyorum.
Kanka bak şimdi.
Evet.
Benim yeteneklerim buna yetmiyor.
Yardım, yardım edin bana.
Çok uzun yapmak istemeyeyim ama dur. Şu kadar yeter herhalde ya. Tamam kanka bu kadar yeter.
Ne oldu buna ya?
Benim beynim daha fazlasını kaldırmaz çünkü.
Kanka.
İyi iyi. İyi iyi. Tamam. Şş, kimse bir şey görmedi. Hop şuradan.
Emirkan ne yapayım? Beyazlı mı yapayım suratına?
Hı hı. Bir saniye kanka, yapacağım şimdi.
Kaç dakika var lan? Arkadaşlar like'larınızı bekleyik bak. Ha, bu sırada like atın. Çok fokuslanmış bir biçimde.
Ha, o sırada harbi
Vallahi şu an like atın.
Fokus Burak'a like'lar geliyor.
Kanka çok fenayım şu an ama sana bir şey diyeyim mi? Ark reaktör yapacağım.
Fena Burak.
Reaktör şimdi. Ben en sevdiğim süper kahraman Iron Man'dir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani kişilik olarak adamın egosu çok tatlı geliyor ha. Şimdi kanka 1, 2, 3.
Aha, egolu Burak.
Tamam. Ha, anladım. 2, 3. Tamam. Şöyle yapayım. Bundan sonra dur. Şöyle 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 şöyle.
Benimki tombul oldu biraz. Tombul Iron Man.
Kanka var ya, Hulk Buster mıydı neydi onun ismi? Bir tane Iron Man var ya.
Ghostbusters.
<laughs> İçini de mavi yapmam lazım değil mi? Ya bunun içi mavi miydi ya?
Bilmiyorum ki kanka.
Ya bunun içinden maviymiş ki ben en son ne zaman izledim oğlum Iron Man'i? Hiçbir bilgim yok. Neyse olduğu kadar ya. Benim beynim bu kadar ne yetiyor vallahi, daha yeter artık. Kendimi zorlayamam.
Benimki hiç güzel olmadı be.
Kanka gövdeyi niye yapıyorsun? Sadece kafayı yap. <laughs> Çok komik olmuş. <laughs> Sırf böyle meme anlayışı olan insanlar sana şey verebilir yani. Şöyle şöyle şöyle.
Evet, müzik de çok sinir bozucu.
Kanka ben onu kapattım. Kapanıyor ya. Kapatmayı bilmiyorum onu.
Ah, şu an uğraşmayacağım ya bunu.
Öğreteceğim. Birazdan öğretirim. <laughs> Şu oyun bitsin. Kanka ben bu kadar gidebileyim ya. Benim beynim daha fazlasına gitmiyor yani. 3 boyutlu en fazla bu kadar olur benden. Dur bakayım. Üçüncüden indirmeye başlamışız. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Kanka bir şey diyeyim sana.
Hı.
Şimdi biz bunu yapayım ama bu kadar uğraştım ben. Kendi adıma konuşayım. Yani beynim yandı açıkçası şu an. Şimdi peki biz bu de bununla sonucu falan olursak ne yapacağım ben? Birine kafa atabilir miyim? Öyle bir <laughs> özgürlüğüm var mı?
Yok kanka, ban yersin. Olmaz.
<laughs> Emirkan.
Evet, yine Iron Man hariç her şeye benzeyen bir şey.
Kanka alıştı artık insanlar.
Sen ne yaptın? Üf, mükemmel.
Ben ne bileyim işte.
<laughs> Don Quixote. <laughs> Seni çok.
Kanka az şuna kafa yap Emirkan. Hiç hatırlamıyorum.
Nasıl yapacağım?
Ne bileyim, kare bir tane kafa yapalım işte.
Benimkinden bakarak yap kanka, ben de bakarak yapıyorum Google. Bu ne oldu ya?
Dur bakayım şöyle. Oğlum kafayı hiç hatırlamıyorum ya. Ben bu adamın kafasını niye unuttum oğlum? Bir insan hiç mi hatırlamaz?
Hiç hatırlamıyorum abi. Şimdi var ya milletten neler neler çıkacak, bize bak bir de. Allah'ım vallahi rezil olduk.
Büyük ihtimal.
Ya hedefim yapmak değil ki. Burun delikleri yok lan, şu an fark ettim. Iron Man niye burun delikleri yok kanka? Beyaz.
Kanka içeride oksijenini hazır şey yapıyorlar. <laughs> Sevgi çok koy.
<laughs> Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun birader?
<laughs> Sana girdim.
Bak mis gibi Iron Man yapmışım.
Çok iyi kanka.
Daha ne kadar iyi.
Mükemmel bir Iron Man.
This is a perfect bro.
Var ya. Şişko Iron Man.
<laughs> Oo.
Aa, bak şey Google'dan bakarak yapmış kanka.
Evet, %100 Google'dan bakmış.
Aynısını. Evet, ben de demin gördüm aynısını. Pixel art.
Adam Türk Team yazmış lan.
Atabiliriz.
Sana okey değil.
İyi iyi Türkler GG.
Yok abi, good verdim, tamam.
Bu ne?
Bu çok kötü.
Bu.
Bu direkt leş ama normal poop ver buna. Çok da poop verme. Bizim puandan yemesinler. Adam ne yazmış? <laughs> Bu başka bir Iron Man yapmış kanka.
<laughs> Bu Iron Man yapmış.
Astronot. <laughs> Nice bak. Bu iyi. Kanka o ama iki boyutlu da.
Ya.
Oo bak bu çok güzel yapmış aslında da. Buna good vereyim ya.
Ok.
O kadar şimdi daha deminki de çok güzel çünkü.
Ok. Bu da iyi.
Bu sadece kask yapmış. Bu okeylik bu. Bu okeylik. Ben bizimkine ne verecekler onu çok merak edeyim. Yani bir en azından ilk 5, ilk 8, ilk 7 hepsine razıyım.
Her videoda kötüye gidiyoruz ya. Bu ne ya?
<laughs>
Bundan iyidir bizimki.
Bundan her türlü iyidir. Poop verdim.
Bu o ev niye? Ne yazmış?
Bu oğlum Spider-Man'in kapıştığı bir şey vardı ya.
Orada bir şey yazmış tabelaya da.
Juggernaut mıydı neydi? Ona benziyor lan.
Juggernaut şey Deadpool'la kapışıyor.
He benzemiyor ama.
Benziyor. Aha bizimki.
Bak bu epic.
Milletin eline bakayım.
İnanılmaz.
<laughs> Amazing.
This is so amazing bro.
<laughs>
Ya bundan iyidir oğlum.
Amazing.
Adam matruşka yapmış.
Çok var.
<laughs> Adam
<laughs> Tatlı ama. Tatlı olmuş.
tatlı olmuş. Okey verdim. Tatlından ötürü. Bu ne abi?
Bu ne?
<laughs>
Report. <laughs>
Çok iyiymiş bu. Şuna şu an Legend veresim geldi o kadar. Oo bu aslında var ya, yapsa çok güzel bir yere gidiyormuş da.
Niye yapacaklardı?
Reis
Ateş yak.
sadece leg yapmış.
Aa çok tatlı olmuş.
Oo.
Mavi göz ne alaka ama?
Örümcek adamın niye böyle örümceğe benzetmiş?
Aa, niye elleri öyle?
Değişik bir şey gibi.
Şey duruşu yapıyor süper kahraman duruş.
Evet, niye öyle? 10'uncuyuz. Helal be. Sonuncu değil.
Yeter. Yeter.
<laughs> Oğlum Emirkan.
Birinci bu mu oldu?
Biz ne zaman düzeleceğiz lan?
Birinci oldu.
<laughs>
Biz harbiden yetenek düşmanıyız ya. Gel şuraya ana menüye gel bir konuşma yapalım. Tamam geliyor.
Aynen harbi artık geldi. Zamanı geldi kanka.
Bu yıllık şeyin sonuna geldik. Build Battle şeyimizin, video serimizin.
Serüvenimizin.
Hatta sonsuza kadar da sonuna gelmiş olabiliriz.
Bir 600 like gelmedi sürece.
Evet. Ve yeteneğimiz gelişmediği sürece yetenek düşmanı gibiyiz bu oyunda arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden salalım biraz. Yetenekli insanların oyunu bu. Onu anladık.
Ben valla destekleri göreyim. Ben kendimin iyi yaptığına inanayım. Emirkan bilmiyorum ama Emirkan ne olacak böyle? Ben 4 tane win almışım arkadaşlar.
Aa, sen nasıl gömersin beni?
Emirkan alamamış. Demek ki Emirkan'da bir problem var. O şekilde.
Yani yetenek düşmanı. Benim dedem de yetenek düşmanıydı.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet.